1 Ocak 2022, artık yeni senede beraberiz. Bütün arıcı dostlara yeni yılın hayırlar getirmesini diliyorum. Bugünlük şöyle dış kontrolümüzü yapmak üzere geldik yine arılarımızın başına. Arılarımızı şöyle dışarıdan çok hafif aralayarak kontrol ettim. Arıların faaliyeti içeride devam ediyor gördüğüm kadarıyla. Ayrıca hava sıcaklığı aşağı yukarı 5-6 derece civarında, arıların uçtuğunu da görüyorum. Özellikle şurada birkaç arının giriş çıkış yaptığını gördüm. Demek ki hala dışarı çıkma eğilimleri devam ediyor arıların. Genel olarak baktığımızda bir problem göremedim. Bu şekilde de sardım zaten kovanları, yağmurdan ve muhtemel kar yağışından koruyacak şekilde bunu sardım. Bir muşamba bulmuştum böyle arabanın bagajında. Bu muşambayı sardım. Diğer tarafa da yine arabadan bulduğum bir paspasla üstünü bu şekilde kapattım. Bunu da alalım, şuraya indirelim. Evet, şimdilik arılarımızla ilgili yeni yılda herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Umarım 2022 arılarımız için fazlasıyla sağlıklı geçer. Yeni çoğalttığımız bölme kovanımızın da verimli bir şekilde yeni yılı geçirmesini sağlamaya çalışacağız. Hatta mümkün olursa bahar döneminde bir veya en fazla iki kovan daha arılığımıza ekleyip artık arı kovan sayımızı 3'te ya da 4'te bırakarak yolumuza devam etmeyi düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Hepinizin yeni yılını kutlarım. Yeni yılda her şeyin gönlünüzce olmasını dilerim. Hoşça kalın.